Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni muhteşem kareler paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir ile Can Yaman'ın e, yeni yeni karelerini paylaşmak üzere e, sizler için yeni bir video sundum arkadaşlar. E, Demet Özdemir e, Adım Ferah dizisi çok yakında e, ekranlara gelecek arkadaşlar. Herkes e, sabırsızlıkla bekliyor. Biz de e, bekliyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz bu dizini. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yazıp bildirimleri açmayı unutmayın.